Araç sürekli LPG sigortası atıyor. Sigortayı takıyor, araç çalışıyor. Belli bir müddet gittikten sonra tekrar atıyor. Sıkıntımız tesisat. Tesisata kısa devre var. Ama bu kısa devre sebebi kim biliyor musunuz? Bu işi yapan usta. Şu bobine gelen elektrik tesisatı. Gaz kesicine. Şuradan şuraya gelmesi gerekiyor. Arkadaşımız ne yapmış? Tesisatı şu aradan sıkıştırmış. Bakın şurada. Motorla şase arasına sıkıştırmış. Bakın şurada. Motor oynadıkça arada kısa devre yapıyor. Kısa devre yaptığı zaman sigorta yatırıyor. Şöyle çekeyim. Bakın. Bak. Gel. Gel. Şu mavi kablosu. Elektrik. Şuradan kısa devre yapıyor. Kısa devre. Şu taraf motor. Motor oynadıkça şaseye sürtüyor. Şöyle kısa devre yapıyor. Sigorta yatırıyor. Adam yüksek amper sigorta taktı, bu sefer LPG düğmesini yaktı. LPG düğmesini yaktı. Araç yolda kaldı. Sonra kurtarıcı, bu şekilde iş büyüdü. Yani demek istediğim, iş yaparken dikkatli olalım. Tesisatı şuradan çekebiliriz. Şöyle çekebiliriz. Motordan bağımsız. Motorun arasına sıkıştırmayla olmaz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.